Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle güzel çiçeklerle karşılamak istedim. Şöyle bugün anneler günü, bütün annelerin ve anne adayların anneler günü kutlu olsun. Böyle bu da sabah sabah bana sürpriz oldu. Benim canım kardeşimden bana anneler günü hediyesi çiçek geldi, çiçek getirdi. Buradan çok teşekkür ediyorum kardeşime de. Ve ben bunu bütün annelerle paylaşmak istedim. Benden size de gelsin anneler. Şöyle çok güzel. Ve ben bunu kaldırayım ve çekime başlayayım. Evet arkadaşlar, böyle bugün çiçeklerime de baya bir uyumlu olmuş. Hiç bunu düşünmeden yapmıştım. Ve şöyle bu modelin yapımını şimdi size anlatacağım. Altına modelime zürafa geçtim. Şimdi Bismillah deyip şöyle tekrar geri dönüyorum. Çim yapıyorum arkadaşlar. Çiçeklerim de böyle. Burada ekranda baktım güzel duruyor. Dedim böyle kalsın. Şöyle geri dönüyoruz. Tekrar yandakine batıp şöyle çim yapıyoruz. Zaten bilen bunu biliyor. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için. Bir yandaki zürafaya batıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve şöyle tepeye çıkıyorum ve tekrar yandakine batıp aşağı iniyorum. Şöyle arada 5 tane çimlerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 2 tane düz gidiyorum şimdi. 2 tane düz zürafa sadece işliyorum. Şöyle bir tane şuradan atlıyoruz. Şöyle ikinciye batıyorum zürafa. Şöyle biraz büyük çene yapıyorum çünkü bu yuva oluyor. Şöyle çok da fazla şey olmasına gerek yok. Yuva olacak şekilde ve tekrar geri dönüp aynı yere altına yine aynı zürafaya batıyorum. Şöyle içine giriyorum.
Ve şurada pırpır yapıyorum. Kelebek kanadı. Ben çok kelebek kanadına benzetiyorum da şunu. Pırpır diyorlar. Sinek kanadı diyorlar. Bence kelebek kanadı o. Şöyle tepesine batıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. 3 tane düğümümüz olacak. Bu yaprak oluyor böyle. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Büyük ihtimalle bu videomu bir gün anneler gününden bir gün sonra izleyeceksiniz. Yükleyeceğim. Şöyle 6 tane pırpır yapıyoruz. Kirpik yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, İp kısa olunca biraz iğneyi elimizde tutmakla pırpır yapmak biraz zor oluyor. Çünkü zaten bitiyor. İp değiştirmek istemiyorum şu anda. Şöyle 6 tane pırpırımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve hemen yandakine batıp aşağı iniyoruz.
İki tane zürafa düz yapıyorum ve ondan sonra tekrar çim yapacağım. Bu böyle. Bu kadar. Şöyle düz iki tane zürafa işledikten sonra şöyle ve tekrar çim ve ben bunu burada böyle bitireyim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bugün heyecan bastı beni. Şöyle iplerimi size göstermedim. Ben şöyle açık koyu mor kullandım, yeşil ve şöyle bir hardal sarısı kullandım. İplerimi de şöyle gösterdim size. Ve şimdi gülümün yapımına geçeyim. Ben hardal ipimi taktım ve şöyle ilk pırpırımın başına ipimi sabitliyorum. Ve tek tek tepelerine batıp zürafa işliyorum. Şöyle 5 tane zürafamız olacak. Şöyle 5 tane zürafamızı yaptıktan sonra şöyle ilk yaptığımız zürafaya ipimizi takıp böyle geri dönüyorum. Böyle geri dönüyorum ve şurada bir tane pırpır yapıyorum. Kirpik yapıyorum. Ne deniliyorsa artık. Herkes başka bir şey dediği için ne diyeceğimizi şaşırdık artık. Şöyle zürafa işliyorum.
Her sırada zürafamız bir tane eksilecek. İlk yaptık 4, 5'ti. Şimdi bu sefer 4'e düştü. Ve tekrar şu zürafamıza yine geri dönüyoruz. Ve yine burada pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar zürafalarımız bu sefer 3'e düştü. Zürafa işlemeye devam ediyoruz. Her seferinde bir tanesi eksiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup sağ alt köşede zil butonu var. Aktifleştirirseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Değerli yorumlarınız ve beğenilerinizi de bekliyorum. Beğeni atmayı da unutmayın. Ve Ayşe'nin El İşi Dünyası Instagram hesabımdan da eğer yapmamı istediğiniz bir modeller varsa da oradan da bana yazabilirsiniz. Şöyle Şöyle kenarda 4 tane pırpırımız oldu. Beşinciyi de şimdi yapacağız. Beşinci son pırpırımızın zürafamızın içine tepeye 2 tane yapıyoruz arkadaşlar. Tepeye 2 tane, aynı yuvanın içine 2 tane pırpır yapıyoruz. Bakın şöyle. Bir tane yaptım ve ikincisini yapıyorum. Şöyle ve hemen yandakine şuraya batıyorum ve aşağı iniyorum ve yanda pırpır yapa yapa aşağı iniyoruz. Pırpırlarımızı şöyle aşağı inerken yapıyoruz biz kendi tarafında.
Ve şöyle bu gülümüz bitti. Ben diğer morunu da kullanmak istiyorum. Son halini size göstermek istiyorum. Onun için ben bunu da hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ve böyle modelim bitti. Son görüntüsü bu. Ben bunları da şimdi düşünüp yaptım. İsterseniz size fikir olsun diye şöyle böyle yaparsınız. İsterseniz böyle düz yaparsınız. Sadece fikir amaçlı. Bakın. Ve renkler şöyle çok güzel oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.